Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca, Marina yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin beş yüz kırk dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, üç bin beş yüz lira. Bayan, çiçek desenli şık takım, dört yüz üç lira. Şarj edilebilir profesyonel elektrikli, tıraş makinesi iki yıl garantili, beş yüz elli bir lira. Erkekler için şık harf geometrik, baskılı pijama takımı, üç yüz altmış beş lira. Bayan, düğmeli dekorlu, yuvarlak yaka tişört, iki yüz altmış altı lira. üç parça çiçek desenli emaye tencere seti, dokuz yüz kırk yedi lira. Altılı, şık cam bardakları seti, üç yüz on dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Paslanmaz, çelik baharat, kavanozu toplamı, yüz altmış sekiz lira. Dörtlü, dikdörtgen fırın tepsisi seti, yedi yüz doksan üç lira. altı adet porselen fincan seti, dört yüz altmış lira. Şık, kırmızı kapitone makyaj çantası, yüz iki lira. altı parça, geometrik cam bardak seti, yüz elli sekiz lira. on parça, indüksiyon ocak tencere seti, sekiz yüz altmış bir lira. Modern, üç kapılı dört, çekmeceli gardırop, iki bin üç yüz doksan dört lira. Bayan, kolsuz V yaka elbise, iki yüz yirmi lira. Saplı, salata karıştırma kasesi tanesi, elli lira. üç adet, premium kemiş süt ipliği, yüz elli iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. altı parça, seyahat düzenleyici set, yüz yirmi üç lira. Çift, kişilik çiçek desenli poster, polyester yorgan kılıf seti, iki yüz altmış altı lira. Metal, ekmek kutusu saklama kutuları, beş yüz on lira. Lüks ultra yumuşak polar battaniye, dört yüz yirmi dört lira. bir adet, kıvrım desenli flare polar battaniye çift kişilik, üç yüz kırk üç lira. Kütahya, porselen Nil yirmi dört parça, altı kişilik yemek seti, iki bin iki yüz lira. Tek, kişilik polyester nevresim takımı, üç yüz yirmi dört lira. Şık, altın kenarlı cam salata kase seti, yüz otuz beş lira. beş parça, yanmaz yapışma, Z kızartma tava seti, bin dokuz yüz altmış lira. Kapaklı, üç katlı altın geyik, servis tepsisi tanesi, yüz yirmi beş lira. Erkekler için açık hava yürüyüş ayakkabı, üç yüz yirmi sekiz lira. Bayan, puderi el ve omuz çantası, üç yüz dört lira. iki adet, tuz ve biberlik seti yüz üç lira.
Altılı, paket ultra yumuşak hızlı kuruyan, yakarlı havlular tanesi, yüz on lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Modern, minimalist metal yaratıcı duvar saati, altı yüz yedi lira. Üçlü, paket yaratıcı renkli oyma, dantel meyve sepeti, yüz yirmi beş lira. Bayan, şık naylon omuz çantası, iki yüz on lira. dört mevsim, evrensel klima yorgan, altı yüz otuz lira. Yakar, pamuklu yazlık yorgan, beş yüz yetmiş lira. Bayan, puderi çoklu cepli omuz çantası, iki yüz yirmi beş lira. Yuvarlak, siyah yapışmaz pizza tepsisi tanesi, yüz yirmi lira. beş buçuk litre kapasiteli, kapaklı plastik saklama kapları, yüz doksan dokuz lira. Bayan, kontrast dantel, sütyen ve külot, yüz yetmiş beş lira. Banyo, aksesuar seti, yüz doksan dokuz lira. Yumuşak, rahat tüy baskılı, yatak takımı, iki yüz on lira. Tek, kişilik dört parça ayçiçeği, baskılı nevresim takımı, iki yüz on üç lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Döner, tezgah üstü baharat, rafı ve baharat kavanozları, iki yüz altmış lira. üç adet, pamuklu banyo, havlu seti, iki yüz altmış dokuz lira. on beş, çekmeceli taşınabilir, depolama sepeti, üç yüz altmış iki lira. üç adet altın kaplamalı, yapışmaz pişirme tepsileri, üç yüz doksan lira. on altı parça, dört kişilik porselen yemek takımı, altı yüz otuz lira. Mutfakta, kullanılabilir altı katmanlı, döner depolama sepeti, üç yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emaye, çorba servis kasesi, üç yüz elli lira. Bayan, yumuşak deri, çapraz vücut çantası, iki yüz doksan dokuz lira. on üç parça, kapaklı yapışmaz tencere tava seti, dokuz yüz elli lira. Tekerlekli, katlanabilir çamaşır sepeti, dört yüz doksan dokuz lira. üç adet, mutfak askılı havlu seti, iki yüz otuz beş lira. sekiz raflı, çok amaçlı ayakkabılık, erzak kiler dolabı, bin dokuz yüz on lira. Büyük, kapasiteli